Bunu söylemeyeceğim daha iyice, of iyice çöpçü olmuşum ya. Sonra bu da ne böyle? Merhaba. Bugün ana kutularımı açacağız. Birkaç tane var. Ben de uzun zamandır açmıyordum ana kutularımı. O yüzden iyi olacak diye düşünüyorum. O zaman başlayayım. Açmaya başlayayım. Tamam. <laughs> Çöpünü açtı. Tamam. Önce göstermek istediğim ana kutumun en büyük şeyi olan, en büyük şeylerinden biri olan bu tişört. Bu tişört 9. sınıfta bütün sınıfla beraber boyayıp yapmıştık bu tişörtü. Çok eğlenceliydi gerçekten. Çünkü 9. sınıftaki hayatım daha böyle olaylı falan da. O yüzden üstüne yazacak bir şey vardı. Şu an yapsam üstüne yazacak bir şey bulamam herhalde. Yani veya aklıma şu an bir şey gelmiyor. O yüzden şöyle bir tişört. Saklıyorum çünkü çok güzel bir anı. Başka sınıftakiler falan da boyamıştık koridorda dolaşıp. Boyatmıştık. Güzel bir andı. Ve hani lise bitmeden böyle bir şey yaptığım için mutluyum aslında. Böyle diyebilirim. Of, ben konuşmayı falan unutmuş olabilir miyim? Tamam. Bu benim ortaokuldaki gözlüğüm. Yani ilk gözlüğüm yani. Hala saklıyorum. Tabii ki saklıyorum. Saklayacağım tabii. <laughs> Bu benim ortaokuldaki ilk gözlüğüm. Bunu göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum ama bu ne? Aa, bu para bir şey herhalde. Bu ben bilmiyorum. Bunu nereden bulduğumu da hatırlamıyorum. Ama bulursam yazarım. Kenara bir yere şuraya buraya yazarım. Rusların olabilir mi? Rus parası falan olabilir mi acaba? Sonra bir sürü notlar var tabii ki. Arkadaşlarımın yazdığı bir sürü notlar var. Veya gittiğimiz yerlerden aldığım peçeteler var. Notlar çok değerli notlar. Sonra burada da not var. Eskiden o zamanlar. Otele gittiğimiz o zamanlardan kalma bir bileklik. Künye gibi bir şey bu. Nazar boncuklu falan. Ama çok önce yani. Bunun bir 10 yılı falan vardır. 17 yaşındayız. 10 yılı falan vardır. Bir 10 yıl vardır. Kesinlikle vardır yani. Ve hala kaybetmediğimi şaşırıyorum. Çünkü ben kaybederim genelde. Bunu arkadaşımın hediyesi. Canım arkadaşım Sena buradan seviyor. Sena'nın hediyesiydi. Yılbaşı çekilişinde verdiği kutu. Şey var. Şey. <gasps> Ana 2, 3'e ayrılmış. 3'e ayrılmış. Aa, bu benim kartımdı. Ben ilkokuldayken kültür merkezine gidiyordum ben. Orada etkinliğe katılıyordum. Onun için şey vermişlerdi, kart. Şöyle boyuna asmalık. Artık kullanmıyorum yani. Şöyle bir şey. Boynuma tak. <laughs> Boynumdan geç.
Ay şöyle bir şey. Şöyle basıp geçmelik. Şöyle basıyorsun. Basıp geçmelik kart. Basıp geçiyorduk sanırım, evet. Basıp geçmelik bir kart. Neye katılıyordum? Origami kursuna katılmıştım. Bilgisayar kursuna katılmıştım. Sonra gitar kursuna gidiyordum. Bayağı uzun süre çaldım gitar. Ona hatırlıyorum. O kadar. Bir de baleye gidiyordum ama o daha çok küçükkendi. Gitmiştim. Çok azıcık hatırlıyorum. Yani bale hatırlamıyorum da ortamı hatırlıyorum. Öyle. Küçükken çok etkinlik yaptık da şu anda hiç ona hiçbir yok yani. Evde oturup boş boş oturuyoruz. Sonra bu ortaokuldaki yakın arkadaşımın aldığı, ortaokul ilkokuldaki yakın arkadaşımın aldığı şey. Saklıyorum. Tabii ki saklıyorum. Şimdi en büyük şöyle bir şey var. Ama tabii bunlar yetmiyor hala. Bir sürü anı şeyim var ama bunlar yetmiyor. Yani bir sürü dışarıda kalan anı şeyleri var. Onları da artık etrafa asıyorum. Şurada, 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 şurada falan. Öyle. Şimdi diğer bir kutu açıyorum. Kutuyu açıyorum. Tamam. Şimdi burada bu var. İyi ki doğdun tacı. Bu yakın arkadaşım Elif'e doğum gününde yapmıştık. Buradan Elif'e de selam. Yakın arkadaşım Elif'e doğum gününde yapmıştık. Sonra dedi al bunu al dedi, eve götür dedi. Ben de aldım getirdim. Anlatmadım. Hiçbir şey yok. Anlatma kabiliyeti de yok. Boş bir insan olmuşum ben. Neyse sonra bunlar köyde buldum. 1966 tarihinden. 10 Haziran 1966. Belki şunu gösterebilirim. Şu şöyle. 10 Haziran 1966. Şuna bak zaten elimde kalıyor. 10 Haziran 1966. 10 Ocak 1967. Wow, İstanbul. Oha. Ve şeyleri çok seviyorum. Eski püskü şeyleri bakmayı çok seviyorum. Çünkü hani nostaljik falan. Şu. Bu evet, bu ortaokuldayken arkadaşlarımla bir şarkıyı değiştirmiştik. Yani okula uyarlamıştık. Şarkıyı kayıt almıştık. Klip çekmiştik. Hocalara falan izletecektik ama izletememiştik. Çok üzücü bir durumdu. Çok üzülmüştüm. Bunun çok bir kanısı var. Bu ortaokuldaki arkadaşımla beraber defterimiz. Beraber git yapacağımız şeyler, anı defteri yazmışız bak başına. Yapacağımız şeyler, yaptığımız, gideceğimiz yerleri falan yazıp tik atıyorduk. Ama din notları var. Din notları niye burada bilmiyorum. Ama çok fazla din notum var. <laughs> Bu ne bu? Oo, burada bir Cemal Süreyya'nın şiiri var. Bu şiir ezberimdeydi. İdi. Geçmiş zaman. Burada başka bir şiir var. Bu da benim ezberimdeydi. İdi. Bu da geçmiş zaman. Bir sürü konser bileti var. Eskiden tabii konserlere çok gidiyorduk. Ve konser kapalı alanlarda oldu. Artık açık alanlarda olmuyordu. Hiç açık hava konserine gitmedim. Gitmedim. Gitmek istiyorum. Bunlar hep konserler. Konser biletleri. Eskiden çok giderdim. Gitmesem de toplardım yani etraftan. O yüzden bolca var. 2024'e kadar açma. Ay, 2024'e geldik. O zaman açıyorum ben. Böyle, bu da böyle bir anı. 2024'e kadar açma. 2023 dilekleri. Hiçbiri de gerçekleşmemiş. Yani çoğu gerçekleşmemiş ama neyse arkadaşlar. Burada da bir sürü şeyler var. Bunları açmaya üşendim şimdi. O yüzden geçiyoruz. Önemli bir şey olsa zaten önemli bir şey oldu. Şey olurdu yani. Ah, yoruldum. Sabahtan beridir buradayım. Şeylerim var. Gitar notlarım. Değil mi? Eskiden gitara gidiyordum. Burada o gitar notları var. Sahneye de çıkmıştım bu arada. 23 Nisan'da çalmıştım. <laughs> Sahneye çıktım. Öyle. Ortalığı topladım. Hepsini yerine yerleştireceğim sonra. Bugün bitiyor burada. Video da burada bitecek. Çünkü başka yapacak bir şey yok zaten. Aslında daha çok video paylaşmak isterim. Hani böyle çekip paylaşmak, editlemek, YouTube'a falan koymak benim çok sevdiğim bir şey. Zevk alarak da yapıyorum. Ama böyle çekecek çok değişik bir hayatım yok. Evdeyim. Hani ders çalışıyorum. Yatıyorum. Yemek yiyorum. Bir şeyler izliyorum. Kitap okuyorum. Bunun dışında yaptığım çok bir şey yok. Dışarıda çok çıkamıyorum. Hava zaten çok sıcak. Evde bile ders bile çalışamıyorum. Bir yerde oturup bir şeyler bile yapamıyorum. Artık bir de YKS döneminde olduğum için, artık bir YKS öğrencisi olduğum için çok da video çekebileceğimi zannetmiyorum. Belki hani ders çalışıyorum, ders çalıştım, vlog falan çekip atabilirim bundan sonra. Çok video çekebileceğimi zannetmiyorum. Ama çekebildiğim zaman çekip atmayı planlıyorum. Çünkü dediğim gibi bu YouTube işini seviyorum. Ve devam etmek de istiyorum. Hani bu yüzden bugünlük böyle. O zaman şimdi kapatıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonra bu. Bu. Bu, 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 sürekli bu diyorum. Bu.